Şimdi sırada üniversitelerin kulüplerinden Sabancı Üniversitesi'nin Binicilik Kulübü var. Bakalım nasıl performanslar göreceğiz.
Doğayı ve hayvanları, özellikle atları seven öğrenciler tarafından 2000 yılında kurulan Sabancı Üniversitesi Binicilik Kulübü bu hafta kapılarını Kampüs Aktüel'e açtı. Önce kulüp üyesi gençlere mikrofonumuzu uzatıyor ve atlarla ilgilenmeye nasıl karar verdiklerini soruyoruz.
Bizim okula geldiğimiz ilk gün oryantasyon toplantıları oluyordu. Orada tanıtımını gördüm. Orada arkadaşlarım birazcık bahsettiler bana kulüpten. Sonrasında kulüpten eğitimler almaya başladım. İstanbul Binicilik Kulübü'ne geldik. Burada eğitimlerimizi almaya başladık. Sonrasında kulübün yönetim kuruluna girdim. Bir şekilde ben de aktif rol almaya başladım.
Şu anda da başkanısın.
Evet, kulübün başkanıyım.
Ben de ilk seneye girdim. 1,5 sene oldu yaklaşık. Ben de işte tanıtımlarını gördüm, o posterlerini. Sonra işte tanışma toplantısı falan derken işte başladık. Ben de işte bu sene yönetim kuruluna girdim.
Ben de 1,5 senedir biniyorum. Ben de işte posterlerden, okulun tanışma toplantısı duyurularından gördüm. Ve işte katılmaya karar verdim ve 1,5 senedir de devam ediyoruz.
At ve insanın mükemmel uyumuyla ortaya çıkan, son derece estetik olan binicilik, bir canlıyla birlikte yapılan bir spor dalı olması sebebiyle diğer dallardan ayrılıyor.
İlginç bir spor aslında çünkü işte canlıyla yapılan bir spor. Altınızda bir hayvan var yani sonuçta ve onun da hisleri, duyguları var. Ona kendinizi uydurmanız gerekiyor, beraber hareket etmeniz gerekiyor. Aslında o yüzden zor da bir spor. Ama çok da keyifli. Sonuçta beraber bir şey yapıyorsunuz. Ben çok zevk alıyorum yani.
Kişinin azmi, yeteneği ve çok çalışmasına göre 5 yıla yakın bir süreçte iyi bir binici olabilmesinin mümkün olduğu bu spor dalında fiziksel olarak mükemmel bir kas gelişimine sahip olmak mümkün.
Şu ana kadar çalıştırmadığınız bacak kaslarınızı bir şekilde kullanıyorsunuz. Çünkü ben ilk geldiğimde 5 dakika bile durmakta çok zorlanmıştım ilk önce. Çok zorlanmıştım ama sonrasında bir şekilde alışıyor. Kaslarınız da alışıyor. Sonra sizin için normal bir hareket haline geliyor. Ata uyum sağlıyorsunuz, atla beraber hareket ediyorsunuz.
Binicilik sporu gerek ekipmanları gerekse bireyin alacağı özel dersler üst üste konulduğunda oldukça pahalı bir spor dalı.
Sabancı Üniversitesi Binicilik Kulübü üyesi olan gençlere bu anlamda büyük bir destek sağlıyor.
Top koşturmak gibi bir şey değil yani, özellikle buraya gelmeniz, ders almanız gerekiyor. İşte kıyafetleri falan biraz belki pahalı da bir spor ama belki evet biraz işte ekipmanları, işte buraya gelmek, ders almak falan ama okulda böyle bir şey yaptığınızda, kulüple yaptığınızda çok daha uygun bir şeye geliyor yani.
Onu soracaktım. Pahalı bir spor yani. Sonuçta her üniversite okul desteklediği müddetçe yapabilir yani.
Evet, tabii ki de.
Binicilerin rahat ve güvenli olarak at binmek için belli başlı ekipmanları edinmeleri gerekiyor. Tok adı verilen kask, eldivenler, at pantolonu ve özel çizmelerse bir binicinin olmazsa olmazı.
Tok diyoruz biz buna. Attan düştüğümüz zaman düşersek ya da herhangi bir şey anında başımızı korusun diye. Eldivenler, dizginleri elimizde tutarken parmaklarımız rahatsız olmasın diye. Ve şeyler de bunlar da üzengilere basarken ata sürekli şey yapıyoruz. Ata ritim veriyoruz, hareket veriyoruz, gitmesini söylüyoruz. Orada bacaklarımızı rahat tutsun ve rahat hareket edebilelim diye.
Kampüs Aktüel.